Tekrardan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Size bir e, gemi dümeni figürüyle geldim bu videomda. E, erkek çocukları için bebek battaniyeleri, hırka ve yelek için kullanabileceğiniz bir figür, gemi dümeni. Şöyle yakından da göstereyim. Ben yün iplikle ördüm. iki buçuk numara tığla. Şimdi de koton iplik ve üç numara tığla öreceğim. Tamamen e, öreceğinizin e, rengine ve kalınlığına göre ipinizi değiştirebilirsiniz. Şöyle tekrar göstereyim. Hadi hemen başlayalım. beş zincir çekerek başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya bir halka yapıyorum. Bir zincirle yukarı çıkıyorum. Ve bu halkamın içine sekiz tane sık iğne dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İlk yaptığımın içine batıyorum ve kapatıyorum. Buradaki ipimizin fazlalığını keselim. Şimdi yedi tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Başını iki kere dolayacağım. Bir sonrakine hemen batıyorum. Ve bir, iki, üç, dört kere de alıyorum. Şimdi araya dört tane zincir çekeceğim artık. bir, iki, üç, dört. iki kere başını dolayacağım. Bir sonrakine batacağım. bir, iki, üç, dört kere de alacağım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Başını iki kere doluyorum ve bu şekilde dolduruyorum. Burada yedi tane zaten boşluğum oluştu. Sonuncu içinde tekrar dört zincir çekiyorum. iki, üç, dört. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncünün tepesine batıyorum.
Şöyle oluşturdum. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim, yukarıya çıktım. Başını doladım. Boşluğuma batıyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. Toplamda bu baştakiyle beraber yedi tane trabzanım olmuş olması gerekiyor. dört oldu, beş, altı, yedi. Şimdi araya yedi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Başını doluyorum. Bir sonrakine batıyorum. Ve buraya da yedi tane üçlü trabzan dolduruyorum. Üçlü trabzan büyük gelir diye düşünürseniz ikili trabzanda çalışabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş göstereceğim şimdi. altı ve yedi. Bakın buralar doldurdukça şöyle kapanıyor ve bu şekilde gemi dümeninin bu kenar köşeleri oluşmuş oluyor. Yani şimdi tekrar yedi zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Başını dolayacağım. Bir sonrakine batıp yedi tane trabzan yapacağım. Eğer yedi tane trabzan çok geldiğini düşünürseniz sayısını azaltabilirsiniz. İpinizin ve tığınızın kalınlığına göre değişir. Altı doldurabilirsiniz. Araya yine yedi zincir çektim. Bir sonrakine geçtim. Ve yine yedi tane trabzan çalışıyorum. Ve sonuna kadar aynı işlemi tekrar edeceğim. dört, beş, altı, yedi. Bakın aslında kendiliğinden oluşmaya başladı. Bunu sonradan hafif nemli bir e, bez yardımıyla arkasından ütülersiniz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Araya yine yedi zincir. dört, beş, altı, yedi. Yapımı dediğim gibi çok kolay. Ama bebek battaniyeleri için çok şık bir gemi figürü. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Ben sona kadar tamamlayacağım. İsterseniz siz videoyu burada bırakabilirsiniz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sonuncu yedi trabzanıma geldim. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Araya tekrar yedi zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi ve ilk yaptığım trabzanın tepesine batıyorum. Kaydırma yöntemi dediğimiz ilmeği ilmeğin içinden geçiriyorum ve kapatıyorum. İpliğimin fazlasını da kesiyorum. Şimdi bunu düzelteceğiz elimizle. Önce şuradaki fazla ipliğimizi bir kaybedelim. Bunu şöyle bakın düzeltiyorum. Ütülemeden önce de elinizle düzeltin. Daha sonra ütüleyip dikmenizi tavsiye ederim. Çünkü bakın düzelttikçe elinizle şekli netleşiyor. Böylelikle gemi dümenimiz tamamlanmış oldu. Arasındaki fark iplerin kalınlığı. Bu koton iplikle üç numara tığlı örüldü. Bu yün iplikle iki buçuk numara tığlı örüldü. Daha ince e, e, iplikle örerseniz, yani e, mesela yüz gramı üç yüz metre olan, işte iki yüz elli üç yüz metre olan iplerle örerseniz bundan daha küçük olur. E, daha kalın iple örerseniz daha kalın olur ama o da birazcık çirkin olabilir. E, çünkü bu bayağı bakın büyükçe oldu koton iplikle örüldüğünde. Şöyle yakından da göstereyim tekrar. Çalışmamız şimdilik buraya kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoların devamı için beğenirseniz e, ve abone olursanız sevinirim. Şimdi bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kolay gelsin.